Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Turan. bin dokuz yüz altmış dört Sakarya doğumluyum. Yaklaşık otuz beş yıldır <clears throat> oyun kuşu besliyorum. Devamlı da uçurarak oyun kuşunu besleyenlerdenim. Yaklaşık senede işte elli altmışa yakın yavru alır uçururuz. Kimini oynatırız, kimini efendim şahine veririz, kimini kaybederiz. Çünkü oyun kuşu bakan, uçuran insan zayiatı göze almak zorunda. Şimdi bunca senedir tabii oyun kuşu baktığım için işte birikmiş olan tecrübelerimizi işte zaman zaman genç arkadaşlarımıza aktarıyoruz ama tabii vaktimiz yetmiyor efendim. Bir de umuma yayılsın diye işte bu bilgi deneyimlerimizi sizlere aktarayım dedim. Çeşitli başlıklar adı altında işte kısa kısa videolarla sizlere aktarmaya çalışacağım. <clears throat> Doğrular sizin olsun, yanlışlar benim olsun. Çünkü <clears throat> yarın öbür gün işte nasıl bizden önceki üstadlarımız geldi gitti, hak vaki oldu. Biz de gelip gideceğiz. Bunlar bir anı olarak bir işte genç kardeşlerimize bir yol gösterici olarak inşallah fayda sağlar. Şimdi birinci kısım <clears throat> oyun kuşunda kuş eşleme. Ben bunca sene kuş eşlerken efendim kuşları görerek eşlemeye çalıştım. Önce <clears throat> tavsiye edilen kuşlar üzerine denedim. Baktım olmadı. Damızlığa ayrılacak kuş, eşlenecek kuş mutlaka mutlaka görülmesi gerekiyor. O kanaate vardım. Ondan dolayı işte dişi kuşu genellikle biraz sıkı, bol taklalı, metrajlı. Erkek kuşu da hedefli, altı sağlam, perdeye sağlam kuşlardan deneyerek eşledim. <clears throat> Zaman zaman, zaman zaman umduklarımıza nail olduk. Zaman zaman da olmadı. Hepsi olacak diye de bir şey yok. Tabii kuşu eşledikten sonra, eşe atmadan önce, tabii eşledikten sonra derken işte ne zaman tüy zamanı bittikten sonra önce kür uygularım. Yani önce tabii paraziti kuştan atmak için, kuşta parazit çok önemli yani. En çok hastalanmasına sebep olan kuşlarda parazittir yani kurttur, kıl, kılcal kurt, şerit kurt. Onun ilacını veririm belli aralarla.
Bir kür halinde. O bittikten sonra vitamin, oradan sonra da işte içindeki bakterileri temizlemek için çeşitli kürler uygularım. Sonra içini temizledikten sonra Aralık ayı on beşten sonra eşe atarım. Sezon yavrusu olarak, kış yavrusu olarak alırım. Birinci ağız, ikinci ağız aldıktan sonra eşleri tekrar ayırırım. Çünkü anne ve baba kuşları çok fazla hırpalamamak gerekiyor. O birinci ağız ve ikinci ağız yavrular e, sezon yavrusu olduğu için çok dirayetli oluyorlar, güçlü oluyorlar, kuvvetli oluyorlar. Şimdi aynı kuşlardan e, tüy mevsimi Temmuz ve Ağustos ayında yavru almaya kalkarsan verimsiz oluyorlar, kuvvetsiz oluyorlar. E oradan sonra damızlığı insana yanlış tanıtıyor tabii. Bu şekilde uçururum, görürüm, uçururum, görürüm. Tabii uçururken de bakımı önemli, yemlemesi önemli, hava şartları önemli. Bunlara da dikkat ederek uçururuz. İşte beğendiklerimiz, çok iyi beğendiklerimizi kendimize ayırırız. Zaman zaman eş dosta da veririz. Bu şekilde kuş bakmaya çalışıyorum. E, oyun kuşunu ben havada sevenlerdenim. Bundan dolayı devamlı uçururuz. Tabii tek başına uçurmuyorum. <clears throat> Benimle birlikte Birol Pınar isminde genç kardeşim var benden işte on beş yaş daha genç. Onunla beraber bir ekibiz. Zaten oyun kuşu ekip halinde daha güzel. Birbirine insanlar yardım ettiği zaman hem yük hafiflemiş oluyor hem keyif almış oluyorsun. Yani dünyanın en iyi kuşunu da uçursan belli bir ekiple uçurunca, belli kimselere de izlettirince daha zevkli oluyor, daha güzel oluyor. Bu şekilde oyun kuşunu <clears throat> bakmaya devam ediyoruz. E, sağlığımız el verdiği sürece, imkanlarımız el verdiği sürece de yine uçurmaya çalışacağız. Zaman zaman şimdi ben videolarını atıyorum ama baktım sadece video atmakla olmuyor. İşte YouTube'da videolarımız vardı. Zaman zaman bu tür deneyimlerimizi de paylaşmamız gerekiyor. İşte genç arkadaşlar <clears throat> yorum yazarsa yazdıkları yorumlara göre de cevap vermeye çalışacağım. Netice itibariyle işte bir ufak bir faydamız olsun diye bu şekilde video <clears throat> çekerek sizlere yayınlamaya çalışacağım. Fakat tabii teknolojiden de çok fazla anlamıyorum ama anladığım kadarıyla işte elimden geleni yapmaya çalışacağım. E, zaman zaman tabii tarihten de notlar düşeceğim. Uçurduğumuz kuşlar, uçurduğumuz kuşlarda yaptığımız hatalar, yaptığımız iyi şeyler, onları da paylaşmaya çalışacağız. Kuş uçurup oynatmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Tecrübe gerekiyor, deneyim gerekiyor, fedakarlık gerekiyor, zaman gerekiyor. O yüzden yani mutlaka e, bu işi bilenlerle, deneyimi olanlarla istişare etmek de gerekiyor. Yani tek başına insan e, şey bu işi kavraması biraz zor. Zaman zaman danışması gerekiyor. Aynı şekilde oyun kuşu uçuran belli başlı arkadaşlarla biz de bunu yapıyoruz. İşte bundan sonra da hayırlısıyla devam edeceğiz. Ee, sizlerden gelen yorumlara göre de e, ben tekrar değişik videolar çekerek paylaşmaya çalışacağım. Hem benim adıma bir ayrı bir şey olur. Oyun kuşu adına bir <clears throat> paylaşım olur. Hem sizler adına bir tecrübe olur. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyle kısa video, kısa başlıkla ilk açılış konusunu yaptım. Bundan sonra da efendim zamanım el verdiği sürece fırsat buldukça videolar çekeceğiz. Adapazarı'nda oyun kuşuna bayağı yıllar hizmet ettik. Ee, ilk oyun kuşu yarışmalarını kuranlardanız. yedi kişilik yönetimle birlikte. İşte aşağı yukarı yedi yıl oyun kuşu turnuvasını yaptıktan sonra genç arkadaşlarımıza devrettik. Ee, bu vesileyle işte bize Ankara'dan turnuvada başarılı olmamız için yardımcı olan Saadet Bilgin abimize, Adil Kayabaşı abimize ve Mesut Gökmen kardeşimize de çok teşekkür ederim. Onlar da bize çok yardımcı oldu. Ve başarılı bir şekilde turnuvayı yaptıktan sonra genç kardeşlerimize devrettik. Onlar da yapıyorlar güzel bir şekilde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.